Merhaba herkese.
Merhabalar.
Ee,
Şu an görüntü ve ses okey herhalde.
bizim evet, bir sorun yok, öyle görünüyor.
Tamamdır.
Ee, kullanıcılarımız da geliyor. Ee, merhaba arkadaşlar. Bu bizim için bir yeni bir şey aslında. Çünkü ilk defa online alışmıştık ama e, tek muhatapsız canlı yayın ilk defa <laughs> yapıyoruz. O yüzden biraz e, şey yapabiliriz.
Önce biraz bocalayacağız galiba.
E, evet, bocalayabiliriz. Kusura bakmayın. E, şimdi genel olarak aslında e, bir tanışma toplantısı bu. E, ikimizi birlikte görmeniz biraz tek cihazdan bağlandığımız için. E,
Şöyle sen de biraz gel istersen.
evet, biraz geriye açsak daha iyi olacak. Bir yandan şeyi açacağım, soruları. E, dediğim gibi öncelikle çok heyecanlıyız gerçekten. E, bir kere Aura'da e, olmaktan, e, bu dönem Aura'da e, katılımcılarla buluşmaktan e, oldukça heyecanlıyız ve e, biraz da
Ee, sanırım şey görüntümüzde bir problem var.
nasıl?
Bir saniye.
Merhaba Yılmaz Hocam.
Şu an olmuş galiba. Bir dakika ben...
Evet, evet oldu dedi zaten. Evet oldu dedi zaten.
Ha tamam. Okey, tamam, problem yok.
Tamam. Ee, evet, önce biz kendimizi tanıtarak e, başlayalım arkadaşlar. Biraz daha gelebilirsiniz Zeynep. Ee, ben Tuna Han Koç. Ee, e, Rasa Stüdyo'nun kurucu ortaklarından birisiyim. Mesleki e, pratiğimi Rasa Stüdyo'da sürdürüyorum aslında. Ee, e, çoğunlukla belki takip edenler biliyordur. Çoğunlukla mimar proje yarışmaları üzerinden e, sürdürüyoruz. E, ama tabii tek yaptığımız iş o değil. E, bir taraftan da eğitimci sayılırız aslında hem Zeynep hem ben. E, farklı okullarda da atölye yürütücülüğü, jüri üyeliği, söyleşiler ve benzeri etkinliklerde bulunuyoruz ve çok keyif alıyoruz e, bir şekilde bu e, iletişim ortamında bulunmaktan. E, bu dönemde Aura, e, zaten Aura kurulduğundan beri e, iletişim halindeyiz Yılmaz Hoca'yla, diğer hocalarımızla, öğrencilerle sürekli gidip geliyoruz. Tabii pandemi öncesi o çok güzel mekanda çok zaman geçirdik. E, ama şimdi online ortamda devam edeceğiz. E, bu online durumun da dezavantajlarını mümkün olduğunca e, yaşatmamaya, yaşamamaya e, çalışacağız sizinle birlikte. E, ben böyle bitireyim tanışmayı Zeynep'le.
Peki. <laughs> Ee, selam herkese. Ee, ben de Zeynep. Ee, aslında hani çok farklı bir şey söylemeyeceğim. Şu an fark ettim. Ee, Tuna ile birlikte e, Rasa'yı yürütüyoruz. Ee, bir yandan tabii ki işte öğrencilerle hep bir aradayız. Ee, bu dönem farklı olarak, yani farklı bir e, ortam olarak hayatımıza Aura girdi. Ee, daha önce yani işte Tuna tabii daha eskiden, ben biraz daha yeni olarak işte üniversitelerde e, proje stüdyolarına katılıyoruz. Onun dışında bir yandan hani bir akademik e, işte bir e, ben bir yandan doktora eğitimimi sürdürüyorum. E, görüntüyü tabii ikimiz sığmadığımız için biraz zorlanıyorum.
Hı, evet. Evet.
<laughs> E, bu dönemde işte Aura'dayız. E, yani hani biz de şu an çok heyecanlıyız ve nasıl neye dönüşecek tam olarak tahmin edemiyoruz. E, ama hani bugün hem biraz kendimizi tanıtalım, biraz da gelen soruları e, kendi açımızdan yanıtlayalım diye böyle bir e, oturuma katıldık.
Hı hı.
E, kısaca benim de başlarken söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Ee, geçen dönemden farklı olarak e, bu dönem bir e, tema belirlemedik. E, aslında bununla ilgili toplantılar yaptık. E, e, Zuhal, Carlos, Seda, Yılmaz Hoca, e, diğer e, Aura e, yönetimiyle, ekibiyle toplantılar yaptık. Bir tema belirlememeye karar verdik aslında. E, belirleyebilirdik tabii, bu daha iyi ya da daha kötü olduğu için değil. E, bu dönem böyle bir şey izleyelim, yol izleyelim istedik. E, aslında katılımcılarla birlikte e, bu temanın belirleneceğini, belirlenebileceğini, katılımcıların profiline göre, e, ilgi alanlarına göre, yönelimlerine göre e, belirlenebileceğini ve e, dönem başladıktan sonra, tanıştıktan sonra katılımcılarla e, o zaman bunu belirlemeyi daha doğru bulduk aslında. E, haliyle o yüzden bir tema duyurmayacağız e, bu sefer. E, biraz daha, biraz daha e, beklemeniz gerekecek temayı <laughs> duymanız için hepimizin beklemesi gerekecek daha doğrusu. Ee, bir, bir, bir sürü tartışmalar, konuşmalar var tabii. Ee, çevresinde döndüğümüz kavramlar var. Ama e, duyurulacak bir e, durum yok şu an için. Haliyle tema duyurmadan devam edeceğiz sorularınıza.
Ya bu biraz da bir şeyle de ilgili haliyle hani e, şu an başvuru sürecinde olan adayları hani kısıtlamak da istemedik. E, böyle bir hani temel bir konu ya da bir üst başlıkla hani yaklaşmak istemedik. E, o yüzden hani biraz daha özgür ve rahat e, olmanız açısından aslında bu.
Hı hı. Evet. E, aslında biraz şeylere geçelim hızlıca sorulara. Daha sonra bu sorular eşliğinde biz de kendi e, iki atölye olarak yürüteceğiz bu arada. Bu bilgileri vermeye başlayalım biraz. Çünkü gelen sorulardan bazıları böyle.
Hı hı.
E, Zuhal ve Carlos bir atölye, ben ve Zeynep bir atölye olarak yürüteceğiz. Ama iki kopuk atölye gibi düşünmeyin bunu tabii ki. E, sürekli irtibat ve kontak halindeyiz, iletişim halinde olacağız. Hatta bazı oturumları birlikte yapabiliriz. E, o anki gelişen, o anki duruma göre olacak şeyler. E, bunun için de ayrıca heyecanlıyız aslında. E, yani kalabalık bir yürütücü kadrosu olduk, dört kişi ve bunun potansiyellerinin e, potansiyellerinin olduğunu düşünüyoruz bir taraftan. Bir taraftan da yeni bir durum deneyimleyeceğiz biz de e, sizinle birlikte.
Bu süreci planladık tabii, planlıyoruz. E, plansız bir durumda değiliz bununla ilgili. E, o yüzden biraz heyecanlıyız, iyi olacağını düşünüyoruz, iyi gideceğini düşünüyoruz bu durumun. E, şimdi sizden gelen böyle kabaca sorular, sosyal medya aracılığıyla Aura'ya iletilen sorulardan biraz hızlıca geçelim. E, kendi bakış açımızdan yanıtlayacağız. Bizden sonraki canlı yayında e, Zuhal ve Carlos da kendi bakış açılarından bu soruları yayınlamaya devam edecekler. E, programa yalnızca mimarlık ve şehircilik üzerine lisans formasyonu olan kişiler mi başvurabilir diye bir soru var. Aslında bazı soruları e, biz e, bilgimiz kadar cevaplayabileceğiz. E, daha detaylıca mail yoluyla Aura'ya ulaşabilirsiniz ya da Instagram ya da diğer e, sosyal medya ortamlarından iletebilirsiniz bu sorularınızı tekrar. Ki birçok ortamda yanıt da verildi zaten birçoğusuna. E, e, hayır, bunu hayır diye biliyorum ben. Sadece mimarlık ve şehircilik lisans e, formasyonu olması şart değil, e, diye biliyorum.
Değil, evet. Hı hı.
E, bununla ilgili herkes başvurabilir. E, yeter ki ikna edici bir niyeti ve e, katılım katılımıyla ilgili bir e, programı olsun e, kişilerin. E, başvurmak için mezun mu olmalıyım? Evet, mezun olmalısınız diye e, biliyorum bunu da. E, mezun olmalısınız ki zaten mezun olmalısınız. Çünkü e, Aura orada bulunmanızı, e, fiziken orada bulunmanızı, tabii şimdi pandemi dolayısıyla fiziken değil ama online ortamda bulunmanızı e, talep eden bir program. E, orada zaman geçirmenizi talep eden bir program. Haliyle mezun olmak e, durumundasınız. E, program online olarak mı yürütülecek? Evet, online olarak planlandı, böyle yürütülecek. Zaten şu anki e, mevcut şartlarda e, ortada, hepinizin malumu. E, ama bu durumu bir dezavantaj gibi görmüyoruz aslında. Biz Zeynep'le e, ki Zuhal ve Carlos da öyle, yaklaşık iki üç dönemdir, üçüncü dönemdir online yürütüyoruz bazı üniversitelerde bu atölyeleri, stüdyoları.
Hı hı.
Bunun ilk başta biz de bir çekincemiz vardı tabii ki bununla ilgili ama online ortamında bambaşka potansiyelleri var. E, tabii sürekli sonsuza kadar online olsun istemeyiz ama bir, bir geçiş, bir, bir dönem olarak online olmasının e, avantajlarını da yaşamıyor değiliz aslında.
Evet.
Buna alışkınız. E, bunu söylemeye çalışıyorum.
Böyle bir soru vardı zaten. İstersen e, o soruyla birlikte birleştirelim bunu.
Tamam.
E, yani online eğitimin avantajları ve dezavantajlarıyla birleştirebiliriz bunu.
Nerede öyle bir soru var mıydı?
Evet, şurada. E, stüdyo görüşmeleri için belirlenen online modelin sizce avantajları, dezavantajları neler olabilir?
Ha. Evet. Ee,
Yani bu, bu konu tabii hani biz de kendi aramızda ya da işte bu şekilde online ders veren diğer arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla sürekli konuşuyoruz bunu.
geri gelelim.
Hani yani bizim açımızdan şöyle bir avantajı oluyor. Yani e, online e, eğitimler sırasında karşılaştığımız şeyler genelde böyle sıkıştırılmış içerikler oluyor ve e, hepimiz, tüm işte öğrenciler ve işte e, hocalar aynı anda tek bir şeye odaklanmış oluyoruz. Ve bu böyle çok yoğunlaşılmış bir e, nasıl denir? Hani çok aynı anda herkesin çok yoğunlaştığı tek bir materyale bakıyor olmak e, bizce hani daha üst düzeye taşıyor öğrencinin elindeki materyali diyebilirim. E, ama hani bu e, biraz da yorucu oluyor haliyle çok fazla odaklanıldığı için. E, yani benim ilk aklıma gelen avantaj ve dezavantaj arasındaki durum bu.
Evet, aslında şey, ben tekrarlamayayım aynı şeyleri. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Yani artık bu online e, yürütme konusunda hem öğrenciler hem biz bir tecrübe kazandık ve bunun e, her geçen zaman potansiyellerini daha iyi kullanabiliyoruz e, aslında. O yüzden bununla ilgili çok bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama dediğim gibi sonsuza kadar online olsun ister miyim diye sorsanız istemem tabii ki sonsuza kadar online.
Evet.
En azından fiziki bir ortamda bir araya gelinebilir.
Bir de şöyle bir şey de oldu galiba. Hani artık maket ya, ya- yani biz pek maket yapmıyoruz mesela online eğitimlerde. Ee, yani çok pratik olmuyor daha doğrusu hani o yüzden.
Evet.
Ee, maket yapamadığı için öğrenciler bu sefer hani üç D e, projelerini geliştirmeyi çok iyi öğrendiler. Yani ben öyle bir e, geri dönüş alıyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bir şekilde hani buna hepimiz e, bir şekilde uyum sağladık aslında artık. Bayağı da bir oldu yani dört dönem diyoruz.
Evet, evet. Ee, şimdi sor, sorulardan, sizden gelen sorulardan devam edelim. Ee, program dili İngilizce, program dili ve İngilizcenin hangi modüllerde gerekeceği hakkında detay verebilir misiniz diye bir soru var. Ee, şöyle, buna Zuhaller daha detaylı cevap verebilirler. Ee, atölyelerden birisinin İngilizce e, yürütüleceğini e, düşünüyoruz. Ee, yani yürütücülerden birisi İngilizce konuştuğu için İngilizce yürütülecek tabii ki. Ee, bunun da bir avantaj olacağını düşünüyoruz kendi adımıza aslında. Ee, bu şeyi e,
Hı.
e, İngilizce yürütülmesi, sürekli İngilizce yürütülmesi ama o İngilizce yürütecek atölyede de e, Türkçe konuşan bir yürütücü Zuhal ve Carlos İngilizce konuşan yürütücü olarak bulunacaklar. E, halde bir atölyenin İngilizce, bir atölyenin Türkçe yürütüleceğini şimdilik öyle planlıyoruz. E, ama bu, bu esnek bir karar ve e, konuşuluyor, öyle söyleyebilirim. Sonra devam edelim e, sorulardan. E, daha önce ortak çalışmanız oldu mu? Eğer olduysa kısaca bahseder misiniz? Tabii biz e, bu iki değil dört yürütücüyüz artık. E, iki ofis gibi düşünebilirsiniz bunu. E, Open Act ve e, Rasa Studio e, olarak. E, daha önce biz böyle bir online e, bir şey e, ortak bir e, işimiz olmadı. Birlikte bir şey yürütmedik. E, ama birbirimizi tanıyoruz, biliyoruz e, yapılan işlerden. E, ama bu ilk olacak. E, o anlamda da heyecanlıyız aslında. E, yeni bir bakış açısı biz de tanıyacağız sizinle birlikte. E, Bunun da bir avantajı olduğunu düşünüyorum aslında. E, grup çalışma yapılacak mı diye bir soru var. Zaten bunu söyledim. Tabii ki yapılacak. E, mutlaka yapılacak. E, bu birbirinden kopuk iki grup gibi düşünmeyin bu süreci e, lütfen. E, stüdyo görüşmeleri haftada iki kez e, yapılacak. E, bunu söyleyeyim. E, günleri e, belli ama sanırım şey e, bilmiyorum. E, evet, pazartesi ve perşembe günleri olacak ama tam kesinleşince duyurulacak zaten.
Tam kesinleşmesini bekleyelim bence.
E, niyet mektubunda yazacağımız araştırma tasarım önerisi üzerine daha önce çalıştığımız bir konu olabilir mi? E, e, tabii ki bu daha önce ilgilendiğiniz, biraz derinleştiğiniz konu olmasını tercih ederiz. E, bu e, bir bir şekilde bir background'la gelmiş e, olursunuz buraya. Ama bu bir seçim nedeni değil, onu söyleyeyim. Yani tamamen daha önce çalışmadığınız yepyeni bir projeyle de başvurabilirsiniz. E, yani e, bu mülakatlarda seçim yapılırken a, işte daha önce çalışmış üzerine daha iyi gibi bir şey e, davranış geliştirmeyeceğiz.
Hı hı.
E, konunun potansiyeli, seçilen konunun potansiyeli ve gidebileceği nokta ve öğrencinin o konuyla ilgili e, iştahı diyeceğim.
Ya da şey, sonunu merak etmeleri olabilir.
E, evet. Hem onların hem bizim yapılacak işin sonunu merak etmemiz burada kritik bir e, belirleyici olacak aslında. E, niyet mektubunuzda özellikle bunu, bunu vurgulamanız iyi olur. E, çalışmamız İstanbul üzerinde mi gelişmelidir? E, aslında evet, İstanbul özelinde e, ama tam biz evet
Yani o şey, ya öncelik aslında gibi. Yani hani bir metropolitan saha olsun ve hani Türkiye'de olsun, haliyle İstanbul e, araştırma konumuz.
bu soruya tam net yanıt vermemiş olalım ama biz e,
Evet, yani hani ucunu açık bırakmamız gereken bir soru herhalde. Daha detaylı bilgi için e, Aura'nın sitesini ziyaret edebilirsiniz.
evet.
Yani şey olabilir, hani üst başlık e, özelinde hani e, başka içerikler eklenebilir belki İstanbul dışı, yani karşılaştırmalar veya onun gibi.
E, hı hı. Evet. Yani bu konuda değil, çok net sınırlar ve çok net bir müfredat takip etmeyeceğiz bu konuda. Ee, e, sonra bu soruları hızla geçelim. Ee, farklı disiplinlerden başvurmayı düşünenlerin farklı yaklaşımlar, öneriler getirmeleri mümkün mü? E, tabii ki mümkün. E, ama en nihayetinde programın temel e, kuruluş e, amacı ve e, izlediği yaklaşım e, mimarlık ve kent üzerine araştırmalar aslında. Mimarlık kent üzerine araştırmalar sadece mimari bir e, mekanla sonuçlanmayabilir tabii ki. Bu e, tabii ki böyle. E, ama en nihayetinde e, farklı yaklaşım ve öneriler getirmelerinden kastınız yine kent ve mimarlıkla ilgili, e, yerle ilgili, e, kentsel mekanla ilgili, kentle ilgili bir şeyse tabii ki bir, bir sürü alternatif var ve e, istediğiniz bir yaklaşımı geliştirebilirsiniz. E, bu konuda bir sınır olduğunu zannetmiyorum.
Tabii yani çok disiplinli bir ortam olacağını öngördüğümüz için, yani öyle bir beklentimiz olduğu için hani e, mimarlık Değil de yani kent odaklı yaklaşımlar diyebiliriz ya da hani.
Hı hı. Evet, evet aslında kent odaklı yaklaşımlar daha doğru bir şey olur. Ee, bir de tabii buradaki mesele şu, araştırma esaslı. Aslında programın isminden esas mesele araştırmacı. Yani biz araştırmacılar olarak tanımlıyoruz katılımcıları. Bu araştırmacıların araştırma başlığı altında esas bilgiyi üretme pratikleri, bu üretilen bilgiyi kullanılabilir bir forma getirebilme becerileri, yetenekleri ve uğraşları daha değerli aslında. Bu bilgi tabii ki kent üzerine, kentsel mekan üzerine olacak. Ama bu bilgiyi üretmek, bu bilgiyi derlemek, form vermek, kullanılabilir hale getirmek, daha doğrusu başlı başına üst ölçekten bilgiyi işlenebilir hale getirmek meselesiyle ilgileniyoruz. Önemsiyoruz bunu. Bu dönemki bu dönem boyunca da bunun üzerine tartışacağız daha çok aslında. Bilgi üretme pratikleri ve bu bilgiyi kullanma pratikleri. Ee, bizimle ilgili sorular, bu mesleği seçmeye nasıl karar verdiniz? Bu Zeynep, bilmiyorum nasıl karar verdin bu mesleği <laughs> seçmeye?
Yani bununla ilgili e, bir hikayem var ama hani şey böyle e, biraz böyle çocuk sanrısı gibi. Yani çok biraz da komik aslında. E, yani böyle küçüklüğümde çok özel bir yeteneğim ya da hani olur ya böyle hani altı yaşından beri mimarlık isterdim falan gibi. Hani öyle bir şeyim yok ama hani e, dayım mimar. E, o zamanlarda böyle ben küçüktüm. İşte o böyle çok fazla e, yurt dışı seyahati yapıyordu ve yaptığı her seyahatin e, sonucunda o ülkeye ait e, o ülkenin parasını getiriyordu bana. Haliyle bende şöyle bir e, çocukluk sanrısı oluştu. Yani demek ki hani mimarlar çok geziyorlar ve e, işte böyle değişik renkli bir hayatları var diye. Yani öyle bir şeyle kurulmuştu bende. Ondan sonra tabii e, yani işte bir yandan babam çok resim yapardı. E, ben de hani e, biraz oradan bir el becerisi edinmiştim onu izleyerek, bakarak falan derken bu iki durum birleşerek beni mimarlığa götürdü diyebilirim. Yani çok özel bir anım yok ama hani bir bu var <laughs> aklımda kalan.
Evet, e, benim de tabii bir hikayem var. E, işte tanıdığım mimarlar vardı çocukken, komşularımız vardı, onlar aracılığıyla e, tanıdık. Ama daha sonra mimarlık mesleğini, işte eğitimini aldıktan sonra bu mesleği yapmaya devam et, e, edince e, geriye dönüp bazı şeyleri o zaman çıkarabiliyoruz aslında. Yani onu yaşarken çocukken bir anlamı olmayan aslında, e, üzerine, üzerine düşünmediğimiz birçok şey e, ilerleyen yaşlarda bir, bir anlama gelmeye başlıyor. Buna benzer bir hikayem var ama şimdi uzatmayayım sizi. <laughs> Çok uzun bir hikaye. Belki dönem içerisinde Aura'daki atölyede bunları daha detaylı konuşabiliriz. Çünkü orada sadece bir şey gibi Tabii program zaten bir hoca, bir öğrenci ve size bilgi getiriyoruz. Kendi heybemizdeki bilgileri size getiriyoruz gibi bir durum oluşmayacak. Amacımız bir sinerji yaratmak atölyede. E, bir tartışma ortamı yaratmak. E, ve bu tartışma ortamı çok geniş e, bir zeminde de başlayabilir. E, çok spesifik bir e, noktadan da, kristalize olmuş bir konudan da başlayabilir. E, ve tam tersi birbirine doğru ilerleyebilirler e, bu iki uç. E, dinamik bir e, stüdyo ortamı hayal ediyoruz aslında. E, başka bakıyorum. E, yeni mezun mimar tasarımcılara önerileriniz nelerdir e, gibi bir soru. E, tabii bu, bu da çok geniş bir, kapsamlı bir soru aslında. E, önerileriniz nelerdir? Yani bol bol kitap okuyun gibi bir klişenin şeyinde olmayacağız tabii ki ama bol bol kitap okuyun tabii. Onu da e, es geçmeyin. E, şöyle ki bir şekilde tasarımcı, tasarımcı olmak, mimarlıkta sınırlandırmıyoruz bunu ya da kentsel tasarıma sınırlandırmıyoruz bunu. Genel olarak tasarımcı olmak bir şekilde çok fazla bakış açısına sahip olmayı gerektiriyor bir şekilde. Birçok persona üretmeniz gerekiyor bu, bu, bununla ilgili. Yani yaptığınız işe, uğraştığınız şeye, düşündüğünüz şeye ne kadar çok farklı açıdan yaklaşırsanız o kadar çok katmanlı hale getirebilirsiniz onu ve bir değer katma ihtimaliniz daha yüksek ona. Bu sebepten aslında bir şekilde yaşam deneyimlerinizi katlayarak çoğaltmayı deneyin derim. Bunun yollarından birisi evet okumak, gerçekten okumak çok önemli bir şey burada.
<laughs> Bunu bir şekilde okumaya geliyor ama.
Bu, bu Evet, <laughs> bunu çoğalt okumak derken tabii bunu çoğaltabilirsiniz. Kitap kurdu olmaktan bahsetmiyorum tabii burada. Ee, e, okumak, yani proje okumak, okumak fiili aslında mastar olarak okumak fiili. Bir proje okumak ya da bir kitap okumak, bir e, şarkı okumak, şarkı söylemek anlamında değil. Hani bu, bu her şeyi oku, okunabilir kılmak e, anlamında söylüyorum bunu. E, haliyle bu yaşam deneyimlerinizi ne kadar çoğaltırsanız, e, bakış açınızı ne kadar çoğaltırsanız e, o kadar fazla e, tasarım etkinliği anlamında söylüyorum bütün bunları. E, e, yani bakış açınız çoğaldıkça aslında üretimleriniz de o kadar katmanlı ve değerli olmaya başlayacak bence.
Hı hı. Evet, yani benim de benzer söyleyeceğim şeyler. Yani Tuna'nın söylediklerine paralel olarak e, hani biraz daha onu, onu geliştirirsek e, yani hani yani tek bir şeye saplanıp kalmamak olabilir. Belki hani ben böyleyim ve benim bu konuda böyle prensiplerim var dememek belki de e, sizin önünüze daha çok e, fırsat açabilir. Yani bu konuda hani şey yapmak, e, Öneri e, olarak hani söylemiyoruz zaten hani şu anda genel olarak görüş gibi. Çünkü hani öneri deyince her, yani herkes herkese farklı bir şey önerebilirsiniz. Yani daha böyle jenerik ifadelerle o yüzden hani bunları kullanmaya çalışıyoruz.
Evet. Aslında biraz spesifik olarak girmek istediğimiz konulardan birisi şu, biraz kıyısından geçtik bunun. E, kent bilgi üretme e, ve kent meseleleri önemli bizim için. E, bunu bir, bir biraz açabiliriz.
Hı hı.
Zamanımıza çok kalmadı zaten bununla ilgili. E, biraz şey gibi olacak, dönemin teaser gibi küçük e, bir şey gibi olacak.
Hı hı.
Şimdi bu kent meselesi, kente bakış meselesi e, aslında çok çok yeni bir mefhum. E, düşündüğün zaman yüz yüz elli yıllık bir hikayesi var aslında.
Hı hı.
Kente bakılıp okunabilir bir şey görmesi. Hatta insanlığın herhangi bir şeye bakıp e, o, o baktıkları, ilgilendikleri konuyu okunabilir ve e, anlaşılabilir bir background olduğunu düşünmeleri çok yeni bir şey. E, yapısalcılıkla birlikte gelen bir şey. E, bu yapısalcılıkla birlikte gelen şey işte e, dil bilimde, antropolojide, e, birçok farklı disiplinde, psikolojide e, etkili olduğu olan bir şey. Aynı zamanda sosyolojide de aynı şey var tabii. E, hatta kente ilk bakanlar mimarlar değil, tasarımcılar değil aslında.
Hı hı.
Sosyologlar kente ilk bakanlar. Ve kente bakıp e, oradan bilgi devşirme eylemi e, önemli olan, e, bilgi alınabilecek bir şey kent, e, üretilebilecek bir şey ve bunu dinamik bir şekilde yapan bir yapı e, kent.
Yani sosyolojiden önce belki e, hani edebiyat konusu da gelebilir. Yani mesela bir kentin betimlenmesi, kentin anlatılması da aslında o kentin okunduğunu bize gösteriyordu ya. Hani öyle bir şeyden başlayıp işte mimarlığa kadar, yani mimarlığın da ya da mimarlık disiplininin de ya da mimarın da işte kenti okunabilir bir düzlem olarak görmesi ne kadar çok, yani hani bizim için, bizim yaşam ömrümüz için çok uzun bir zaman geçmiş ama hani insanlık tarihi olarak bakınca aslında çok kısa bir süredir var bu hayatımızda. Haliyle yani e, senin getirmek istediğin nokta herhalde şeydi, yani kentten bilgi alma e, deneyimini hani zaten e, üreteceğiz.
Evet.
O ayrı. Hani ve bunu bunun bir şeye dönüşmesi, e, ona benzeyen ya da benzemeyen herhangi bir şeye dönüşmesi hedefimiz e, stüdyonun sonunda, sürecin sonunda. E, yani bu da buradan aslında şu çıkartılabilir. Yani bu söylediğimiz şey de sadece mimarlığı ilgilendirmiyor. Yani sadece mimarlar ya da e, sadece bir şekilde mimarlar olsa bile e, konu aslında mimarlığın çok fazla dışına çıkacak ve çok dallanacak e, gibi tahmin edebilirsiniz.
Evet. Tabii bu şeyin e, kent meselesinin, üretim meselesini şey gibi düşünmeden, e, atıyorum sürekli aynı e, oyunun sahnelendiği bir tiyatro sahnesi gibi sürekli tekrardan aynı oyunu tekrardan bir yapı değil aslında. E, bu biraz daha e, hani daha yakın dönem e, işte post yapısalcılar, mimarlık şeyinde postmodernler ve benzeri tanımlamalara e, yapılan, tabii kendileri değil dışarıdan yapılan bir tanımlama bu. E, daha çok üreten bir yapı, fabrika gibi üreten bir yapı gibi düşüneceğiz. E, ve bu fabrika gibi üreten yapılar <clears throat> E, aslında birçok e, müdahaleyle e, sonuç ürünün değiştirilebileceği bir e, mekanizma e, sunuyor. E, haliyle kente bu şekilde bakıp, e, ki dediğim gibi ana konumuz kent. Bununla ilgileniyoruz. E, bunun üzerine fikir geliştiriyoruz ve projelerimiz bunun üzerine, hayallerimiz bunun üzerine olacak. E, ve haliyle bu e, kentin e, aslında kentten üreteceğiniz bilgi e, tamamen sizin simüle ettiğiniz bir şey olacak. Sizin ürettiğiniz, size özgü bir şey olacak. Yani gerçekten bir e, define arayışı, bir define avcılığı yapmayacağız kentte e, aslında. E, haliyle bu, bu üretim de sizin üretiminiz olacak. Bilgi de sizin üretiminiz olacak. Ve bu pratikler üzerine tartışacağız daha çok aslında. Yani var olan bir bilgiyi kazıp çıkarmaya çalışmıyoruz aslında. Bilgiyi üreteceğiz. E, amacımız bu. Bunu tartışacağız. Evet, zamanımızın sonuna geldik mi? Bilmiyorum.
Evet.
Ee, bizim elimizdeki sorular bu kadar şimdilik. Ee, zaten bizim e, yanıt veremediğimiz, atladığımız konulara e, Zuhal ve Carlos devam edecektir e, mutlaka. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, e, umarım e, dönem içinde de görüşürüz. E, başvuru tarihi, son başvuru tarihi on dört Mart Pazar günü e, Aura için. E, sizi de orada görmek istiyoruz e, Aura'da. Daha uzun uzun sohbet etmek için, tartışmak için. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.